Field Techno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arıç. Bugün sizlerle beraber bu elimin altında görmüş olduğunuz A yüz bir'de dört yüz doksan dokuz Türk Lirası fiyata sahip olan çim biçme makinesini, Piranha marka çim biçme makinesini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, dilerseniz şöyle bir tornavida yardımıyla bantlarımızı yırtalım. Şöyle kutumuzu da yavaştan açalım. Kutumuzu açarken de birazcık size teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. bin iki yüz wattlık bir gücü var bu görmüş olduğunuz makinenin. Zaten şu anda da ekstra çıkarımlarını yapacağız. Şöyle. Bununla beraber otuz litrelik, yani otuz litre, otuz kilo artık ne derseniz otuz litre olarak bize belirtilmiş. otuz litrelik bir e, tankı bulunmakta. Yani biçtiğiniz çimleri sağa sola bırakmak yerine direkt kendi tankına topluyor. Şöyle cihazımızı da bir kutudan çıkaralım. Yani otuz litrelik bir tank yeterli bir süreç olabileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi hani bu tarz ürünlerde yaklaşık bin lira bin beş yüz lira fiyat bandında aslında çim biçme makineleri. Bu birazcık daha e, hani uygun fiyatlı olarak üretilmiş bir çim biçme makinesi. Bununla beraber şu an hani e, Piranha markasının satılmış olduğu tek çim biçme makinesi. dört yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var. E, diğer çim biçme makinelerinden hem çok uygun hem de A yüz bir gibi benzeri sitelerde de, internetteki e-ticaret sitelerinde de bu görmüş olduğunuz ürüne ulaşabiliyorsunuz. Birazcık fazla e, arkadaşlar rüzgar var. Kusura bakmayın. Hani birazcık gürültü geliyor olabilir etraftan ama yan kısımlarında da şöyle e, üç boy olarak adlandırdığımız, zaten kutumuzun şöyle yan kısmında da yirmi sekiz, kırk sekiz ve altmış sekiz milimetre, yani iki nokta sekiz, dört nokta sekiz, altı nokta sekiz milimetre olmak üzere üç farklı e, şeyimiz mevcut. Biz orta olarak, yani dört nokta sekiz olarak kullanacağız. Direkt onun üzerine de tekerleklerimizi takacağız. Şöyle tekerleklerimizi takıyoruz.
Aynı zamanda arkadaşlar bu görmüş olduğunuz çim biçme makinesinde e, metal alaşımlı olarak bildiğimiz e, bir adet kesme bıçağı bulunmakta. Yani e, çiminizi biçtikten sonra da ıslak olarak da hani kesim yaptığınızda kolay kolay zarar görmeyen bir e, bıçak yapısı mevcut. Aynı zamanda da çimin üzerine işte e, bazı polenli ağaçlardan da gelen ekstra işte ot gibi de benzeri şeyleri de hani rahatlıkla parçalayabiliyor. Makineye zarar vermeden kullanabiliyorsunuz. Şöyle yan kısmından da tekerleğimizi takıyoruz. Bu yan kısımlarında da arkadaşlar e, cihazımızın, yani bu görmüş olduğunuz e, ayaklarını direkt oturtturabilmeniz için bir yapı bulunmakta. Şöyle ayaklarımızı da yerleştirelim. Ayaklarımızı da yerleştirdikten sonra yine küçük bir tornavida yardımıyla görmüş olduğunuz gibi basit bir şekilde, çok kolay bir şekilde takabiliyoruz. Hemen bu kısmı da yerleştirelim. O kısımdan sonra da arkadaşlar şöyle direkt ürünümüzü sabitleyeceğiz. Bunun için de bir adet daha poşetimiz var. Bu poşetteki vidaları da tamamen kullanmak zorundayız. Bununla beraber arkadaşlar isterseniz cihazımızı da size doğru biraz daha çevirelim. Çünkü bu arka kısmında çim kapasitesi kısmını da takacağız. Şöyle ilk önce vidalarımızı tamamen söküyoruz. Bu şekilde İlk önce bir tekini. Bu arada iki farklı e, delik oluşturulmuş. İsterseniz daha uzun, isterseniz daha kısa bir şekilde takacaksınız. Ben şu an daha kısa olan kısma direkt yerleştireceğim.
Sonra da diğer kısmı tabii ki yerleştirdikten sonra vidalarımızı tam olarak tamamlamış ve takmış olacağız. Şu an yeterli seviyede sıktık. Bu kısmı da hemen bağlantımızı gerçekleştirdik. Ve gelelim arka kısmındaki şöyle görebileceğiniz üzere depo alanına. Bu kısmında arkadaşlar e, yan kısımlarında belirli başlıklı boşluklar var. Direkt oturtturmalı bir şekilde takabiliyorsunuz. Şöyle takmadan önce kilitlenebilir bir yapıda yani. Direkt üzerine de oturtturduktan sonra şöyle bir depo alanımız mevcut. Bu depo alanını da arkadaşlar arka kısma getireceğiz. Arka kısmında da şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bir depolama yeri mevcut. Buraya yerleştireceğiz. Şöyle üst kısmında taktıktan sonra kapatmanız yeterli. Burada da arkadaşlar şöyle burada çalıştırıp açıp kapatabileceğimiz bir yer mevcut. Yani e, basit kurulumlu. Aynı zamanda I P X dört hani suya dayanıklılık özelliğinde bulundu. Tamamen su geçirmez olsa da suya dayanıklı bir ürün olduğunu söylemek mümkün. bin iki yüz wattlık gücü de hani e, bu tarz bir otuz kiloluk otuz litre olarak adlandırdığımız deposu olan bir çim biçme makinesi için yaklaşık yüz metrekare yüz elli metrekare alanı da tamamen rahat bir şekilde hani çimini biçebileceğiniz bir makine olduğunu söylemek mümkün. Dediğim gibi hani dört yüz doksan dokuz Türk lirası olan bu fiyatıyla da hani diğer, e, bilinen çim biçme markalarından, çim biçme makinalarından bir tık daha, e, fiyat performans ürünü olduğunu açıklamak, söylemek aslında daha mantıklı ve mümkün olabilir. Dilerseniz bununla beraber arkadaşlar, e, çim biçme performansına geçelim. Bir müzik eşliğinde, e, bahçemizde bulunan farklı boyutlarda düzgün kesilmemiş, hani özellikle düzgün kesilmemiş, bazıları uzun bazıları kısa olmakla beraber, e, farklı farklı kesimler yapılmış çimimizi düzgün bir şekilde biçmeye başlayalım.
In the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere yaklaşık otuz metrekare veya kırk metrekare olarak adlandırabileceğimiz üç buçuk metreye yaklaşık on metre gibi bir mesafe, yani otuz metrekare olarak adlandıracağımız bu kısmı ortalama dört dakikada tamamen çimleri biçmiş durumdayız. Ancak görmüş olduğunuz gibi kenar kısımlarda, özellikle ağaç kenarlarının olduğu kısımlarda belli aksaklıklar oldu. Tabii ki makinenin, e, kendi iş çevresini belli bir kısma sokamamızdan, sokamamanızdan dolayı bu gerçekleşti. Yalnız yan kısımları alırken özellikle, e, bizim çimimizin üstündeki basamağa kadar çıkardığımızı görmüştünüz. Bu kısımda da bunun amacı da hani kenardaki çimleri de belli bir kısımlarda belli bir boy, e, çerçevesinde almaktı. Yani, e, beş yüz liralık bir ürün için gerçekten yüksek bir performans olduğunu söylemek mümkün. Aynı zamanda da dediğim gibi böyle basamakların olduğu, e, durumlarda da daha büyük makinalarda, e, benzer şekilde yani kenardaki çimleri kesmeme gibi bir sorun ortaya çıkarıyor. O yüzden yani, e, performans açısından da hani düşündüğünüzde de on üzerinden yedilik sekizlik bir fiyat performans ürünü olduğunu söylemek mümkün. Dilerseniz bununla beraber son kısma geçelim ve son kısım ile devam edelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz Piranha markasına ait çim biçme makinesi olan P L M yetmiş iki kırk adlı modeli sizlerle birlikte detaylı bir şekilde inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.